Havadan görüntülenen Kapadokya ise bir kez daha büyüledi.
Türkiye'deki su arıtma tesisleri dirençli maddeleri temizleme konusunda yetersiz kalıyor. Bilim insanı Profesör Doktor Nilsun İnce de geliştirdiği bir yöntemle bakın bu dirençli maddeleri nasıl arındırıyor.
Benim çocukluğumda susadıkça çeşmeyi açar su içerdim.
Bu suyu açsam içer misiniz?
İçmem.
Çünkü sağlıklı olduğuna güvenmiyor.
Güvenle su içmek, aklınıza hiçbir şey gelmeden.
İstanbul'da birçok semtte çeşme suyu içiliyor. O sular tabii ki arıtılıp dezenfekte ediliyor. Ama İstanbul büyüyor, teknoloji gelişiyor, arıtma sistemleri yetersiz kalıyor.
Çünkü dirençli maddeler için özel teknolojiler gerekiyor.
Arıtma tesislerinin temizleyemediği dirençli maddeler ilaç, diş macunu, şampuan, krem, duş jeli, sabun.
Çeşmeden akan suda bunun temizlenmesi söz konusu değil.
İstatistiklere göre kişi başı ilaç tüketimi ve reçetesiz ilaç kullanımı artıyor.
İlaçların biz çok az miktarını metabolize edebiliyoruz. Yani bir yüzde on beş mesela, yüzde seksen beşini atıyoruz idrarla. Ve bu atılan e, ilaç önce e, kanalizasyona, kanalizasyondaki arıtma tesislerine, oradan da tatlı sulara geçiyor. Çünkü arıtma tesisinde giderilemiyor. Bu tatlı su kaynakları da maalesef işte buradan akan suyun geldiği kaynaklar.
Su arıtma tesisleri ilaç kalıntılarını temizlemekte yeterli değil.
Buralarda parçalanmaları mümkün olamıyor.
Parçalanmayınca her biri potansiyel tehlike oluşturuyor. Döngü içinde içme suyu olarak musluktan akıyor. Oysa Dünya Sağlık Örgütü ağrı kesicileri ve kişisel bakım ürünlerini tehlikeli atık sınıfına almıştı. Sudaki ilaç kalıntılarının tehlikeleri hayvanlar üzerinde araştırılmış.
Mesela bazı balık türlerinde e, karaciğer ve böbrek fonksiyon bozukluklarına neden oluyor. Bazı kuş türlerinin direkt ölümüne neden oluyor.
Dirençli maddelerden temizlenmeyen su tüketildiğinde vücutta ilaç birikme ihtimali yüksek. Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nilsun İnce o ihtimali ortadan kaldırmak için çalışmalar yaptı ve sonunda ultrason dalgasıyla su arındırma yöntemini geliştirdi.
Türkiye'de bir ilke imza atmak istiyorduk. E, aklımızdan o geçiyordu.
Profesör İnce dirençli atıklara karşı üç farklı ultrasonik kavitasyon yöntemini geliştirdi.
Ultrasonik kavitasyonun en önemli etkisi su moleküllerini parçalayarak hidrojen ve oksijen ve hidroksil radikali haline getirmek. Hidroksil radikalinin parçalayamayacağı hiçbir organik madde yoktur.
Ultrasonik kavitasyona bir de nanoteknoloji ekledi. Su içindeki dirençli maddeler temizlendi. Bu sistemin arıtma tesislerine entegre olmasıyla çeşmeden akan su sağlıklı olacak.
Rahat rahat içeriz. Aynı çocukluğumda olduğu gibi.
Dolandırıcılar bu